Merhabalar, ben Doçent Doktor Levent Toksöz. Tamatama Japonca kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi ikinci derste birlikteyiz. Doğum günümde hediye aldım diyeceğiz. Fakat bu konu diğer konulara göre biraz daha önemli. Çünkü ileride bu konuda öğrendiklerimizi altyapı olarak kullanarak daha farklı yapılar kullanmaya başlayacağız. Onun için lütfen bu konuya özel önem gösterin. Peki yirmi ikinci konuyla devam edelim. Peki yirmi ikinci derse karşınızdayım. Ama başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi iki. Yani dün ve ondan önceki gün üniversite giriş sınavı yapıldı. Ben de sınavlarda görev almıştım. Sınava giren tüm öğrencilere şimdiden geçmiş olsun diliyorum. Umarım istediğiniz sonuçlar gelir. Hadi şimdi giriş yapalım. yirmi ikinci ders, doğum günümde hediye aldım. Başlamadan önce her zamanki gibi bir önceki haftanın ödevlerine bir göz atıyoruz. Size şöyle bir parça vermiştim. 今年のろくがつに一人でローマへ行きました。飛行機で行きました。ローマでイタリア人の友達の家に泊まりました。ローマはとても楽しかったです。でもあまり時間はありませんでした。次はゆっくり過ごしたいです。そしてたくさん買い物もしたいです。Öncelikle burada neler söyledik? Gelin bir bakalım. 今年のろくがつに一人でローマへ行きました。Bu yılın altıncı ayında, yani Haziran'da tek başıma Roma'ya gittim. Hikoki de ikimashita. Uçakla gittim. Roma de İtalya no tomodachi no ie ni tomarimashita. Roma'da İtalyan arkadaşımın evinde kaldım. Bakın tomarimasu. Bakın buradaki ni'yi kırmızı yaptım bilerek çünkü bir önceki videoda burada d'yi kullanmıştım. Ie de tomarimashita. Ama anlam olarak burada ni daha uygun olur. Ama şöyle bir cümle olsaydı mesela on bin yene kaldım gibi bir fiyat değeri olsaydı ichiman en de tomarimashita. O zaman tabii ki de kullanılabilir. Ama öyle bir durum yoksa ni daha uygun olacaktır. Ie ni tomarimashita. Devam ediyorum. Roma wa totemo tanoshikatta desu. Roma çok eğlenceliydi. Demo amari jikan wa arimasen deshita. Ama pek zamanım yoktu. Zamanım olmadı. Tsugi wa yukkuri sugoshitai desu. Bundan sonraki seferde ağır ağır zaman geçirmek istiyorum. Yani acele etmek istemiyorum. Soshite taksan kaimono mo shitai desu. Dahası çokça bol bol alışveriş de yapmak istiyorum. Peki size üç tane soru yöneltmiştim. Birinci soru, bu kişi nereye gitmiş? Cevap, Roma'ya gitmiş. Nerede kalmış? Arkadaşının evinde kalmış. Bir sonraki sefer ne yapmak istiyor? Bolca alışveriş yapmak istiyor ve bir sonraki sefer daha ağır hareket etmek istiyor. Yani zamanını daha yavaş yavaş kullanmak istiyor.
Peki bugünün önemli kelimeleri karşınızda. Öncelikle プレゼント hediye demek. はなたば buket. たんじょうび doğum günü. Parti parti demek. Yani たんじょうび parti dersem doğum günü partisi demiş oluyorum. Yine aynı anlamda バースデーパーティー ifadesi de kullanılıyor. シャツ gömlek, Tシャツ tişört, とけい saat, アクセサリー takı, お土産. お土産 yine omiyage diyebiliriz. Tabii ki bu hediye anlamına geliyor. Eğer bir tatile çıkmışsanız bu tatil dönüşünde aldığınız hediye arkadaşlarınız olabilir, aileniz olabilir. Omiyage ismini taşıyor. Seikyoşo fatura demek. Yani bir şeyin ücretini talep ederken verdiğimiz fatura. Seikyoşo. Agemas vermek, moraimas almak, watashimas vermek, kuremasu almak, yarimas vermek. Nedir bu almalar vermeler değil mi? Alıp veremediğiniz ne demek istiyoruz? Birazdan anlatacağız. Inu köpek, esa yem ya da aslında mama, mesela köpek maması derken biz daha çok mama ifadesini kullanıyoruz değil mi? Hana çiçek, mizu su, jibun kendi ya da kendim anlamına gelebiliyor. Tada bedava demek, de ile kullanılıyor. Mesela tada de dersem bedavaya demiş oluyorum. Aynı anlamda murio yine bedava demek. Murio de bedavaya. Naitei ön kabul. Daha çok şirketlerin ön kabulünde bu kelime kullanılabiliyor. Naitei. Kettei. Bakın buradaki tei ifadesi aslında aynı ifade. Nihai karar demek kettei. Kettei shimasu kararlaştırmak anlamına geliyor. Kettei nihai karar. Suchisho bildirim, tebligat, yani yazılı bir bildirimden bahsederken suchisho diyoruz. Yani naitei suchisho dediğimde ön kabul tebligatı demiş oluyorum aslında ya da kettei suchisho karar tebligatı. Suchisho tek başına tebligat demek. Peki hazırsanız hadi giriş yapalım. Öncelikle şu almak vermek işine bir bakalım. Agemas vermek demek. Bakın A elinde bir hediye var. B'ye doğru uzatıyor değil mi? A B'ye hediye veriyor. A wa B ni プレゼント agemas. A B'ye hediye veriyor. A wa B ni プレゼント agemas. Peki tersten bakarsak tabii ki B A'dan gördüğünüz gibi hediyeyi alıyor değil mi?
B wa A ni プレゼントをもらいます。B wa A ni プレゼントをもらいます。Buradaki ni ifadesi, yani B wa A ni derken Türkçe düşünelim. B A'dan diyoruz değil mi? B A'dan hediye alıyor. Bakın buradaki dan yerine kara ekini kullanabilirsiniz. B wa A kara プレゼントもらいます ya da B wa A ni プレゼントもらいます. Şimdi agemas vermek, moraimas almak. Buraya kadar bir sorun yok diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi iki kişi var. Bir tanesi Ali, bir tanesi Ayşe. Ali Ayşe'ye bir buket veriyor. Buket はなたば, はなたば, çiçek buketi, はなたば. Şöyle cümleler kurabiliriz. Ali-san wa Ayşe-san ni はなたばをあげます. Değil mi? Ali Ayşe'ye buket verecek ya da verir. Peki bu geçmiş olsaydı Ali Ayşe'ye buket verdi dersem Ali-san ve Ayşe-san ni はなたばをあげました. Değil mi? Geçmişte agemashita. Şimdi tersten bakalım. Ayşe Ali'den buket aldı. Ayşe-san ve Ali-san kara はなたばをもらいました dersem benim için sorun yok. Ya da Ayşe-san ve Ali-san kara はなたばをもらいました. Tamam, yine sorun yok. Peki şimdi gelin birkaç soru. Az önceki Ali ve Ayşe'den gidersek eğer. Ali kime ne verdi diye bir soru soracak olursam şöyle sorardım. Ali-san wa dare ni nani o agemasu ka? Bu geniş zaman hali. Eğer geçmiş yapacaksam tabii ki ne verdi diyorsam fiili de geçmiş yapmam lazım değil mi? Ali-san wa dare ni nani o agemashita ka? Cevabı hatırlıyoruz. Ayşe-san ni はなたばをあげました. Ayşe'ye buket verdi. Peki deseydim ki Ayşe kimden ne aldı? Ayşe-san wa dare kara nani o moraimashita ka? Ali-san kara はなたばをもらいました. Ali'den bir buket aldı. Bakın bunların hepsini geçmiş yaptım. Şimdi diyelim ki şöyle bir konuşmamız var. Ali-san, Ayşe-san no たんじょうびに行きますか? Aa, 行きますよ。何をあげますか？アクセサリーです。アクセサリーですか？いいですね。Ne dedi burada? Gelin birlikte düşünelim. Ali-san, Ayşe-san no たんじょうびに行きますか? Ali, Ayşe'nin doğum gününe gidecek misin?
Aa, ikimasu yo. Aa, gideceğim diyor. Nani o agemasu ka? Bakın burada agemasu geldi. Nani o agemasu ka? Ya da Ayşe-san ni nani o agemasu ka da diyebilir. Ne vereceksin? Buradaki vermek tabii ki hediye etmek anlamında. Ne vereceksin? Ne hediye edeceksin? アクセサリーです. Aksesuar yani takı. アクセサリーですか? İyi desu ne. Takı mı? İyiymiş diye karşı taraf bir cümle kurdu. Şimdi agemasu ve moraimasu üzerine gittik. Şimdi de gelin kuremasu yapısına bakalım. Şimdi kuremasu kelime karşılığı olarak yine vermek diye çevirebiliriz. Bakın buradaki resimde bir tane Banu var. Burada bakın watashi yazıyor, yani ben. Banu bana bir hediye verecek. Banu bana bir hediye verecek. Banu-san wa watashi ni purezento kuremasu dediğimde Banu bana bir hediye verir ya da verecek dedim. Bakın böyle bir durumda agemas'ı kullanamıyorum. Banu-san wa watashi ni purezento agemasu demiyorum. Kuremasu kullanıyorum. Eğer özne bensem kuremasu ifadesini kullanacağım. Tersi olsaydı, yani ben Banu'dan hediye aldım ya da alacağım dediğimde tabii ki bu sefer moraimas'ı kullanabiliyorum. Watashi wa Banu-san ni purezento moraimasu. Ya da geçmiş zamansa watashi wa Banu-san ni purezento moraimashita. Peki. Diyelim ki şöyle şeyler olsun. Banu az önce bir hediye veriyordu. Diyelim ki Ali bir saat hediye edecek bana. Ayşe bir gömlek hediye edecek, benim doğum günüm. Gelin bu cümleleri kuremasu ve moraimasu ile düşünelim. Eğer cümleyi ben kuremas'la kuracaksam watashi ni yani bana kelimesini kullanmam lazım. Yani Banu-san wa watashi ni purezento kuremasu, Ari-san wa tokei o kuremasu ya da Ari-san wa watashi ni tokei o kuremasu, Ayşe-san wa Tシャツをくれます. Tシャツ tişörtü. Ayşe-san wa şatsu o kuremasu. Ayşe-san gömlek verecek. Bakın bunların hepsi kuremaslıydı. Aynı cümleyi ben moraimasu ile alacak, almak kelimesiyle kullanacaksam nasıl kullanırım biraz düşünün. Bu sefer başa watashi getirmem lazım değil mi? Watashi wa Banu-san ni purezento moraimasu ya da watashi wa Banu-san kara purezento moraimasu. Watashi wa Ari-san kara tokei o moraimasu. Watashi wa Ari-san ni tokei o moraimasu. Watashi wa Ayşe-san kara şatsu o moraimasu. Watashi wa Ayşe-san ni şatsu o moraimasu. Bakın bu sefer de moraimas'la kullandım.
Şu ana kadar yaptıklarımızı düşünelim. Agemas, moraimas, bir de kuremas çıktı değil mi? Kuremas watashi ile kullanılıyordu. Diyelim şöyle bir konuşma var. Kakkoi ude tokei desu ne. Arigato. Doko de kaimashita ka? Tomodachi ni moraimashita yo. Tanjoubi ni. Tomodachi ga kuremashita yo. Tanjoubi ni de diyebilirim. Şimdi ude dokei kol saati demek. Gelin bir daha bakalım. Kakkoi ude dokei desu ne. Hoş bir kol saati. Aslında kakkoi yakışıklı anlamına da geliyordu değil mi? Karşı taraf arigato, teşekkür ederim dedi. Doko de kaimashita ka? Nereden satın aldın? Tomodachi ni moraimashita yo. Arkadaşımdan aldım dedi. Bakın burada tomodachi'nin yerine tomodachi kara moraimashita yo da diyebilir. Sonra da tanjoubi ni, doğum günümde diye devam ediyor. Moraimasu yerine eğer kureması kullanırsa da tomodachi ga kuremashita yo. Bakın burada parantez içinde bir aslında watashi ni var değil mi? Bana var. Tomodachi ga watashi ni kuremashita yo tanjoubi ni de diyebilirdim. Peki buraya kadar ne durumdayız? Umarım zorlanmamışızdır. Şimdi size birkaç tane dikkat etmeniz gereken konulardan bahsedeceğim. Öncelikle ne yaptık şu ana kadar? Agemas, moraimas, kuremas üzerine baktık. Kullandığımız kelimeler ama bakın プレゼント, とけい, シャツ, omiyage gibi kelimelerdi. Bunların özelliği nedir? Bunların özelliği karşı taraf için olumlu bir şeyler olması. Yani yoi mono to kanjimasu, iyi bir şey olduğunu hissediyor karşı taraf değil mi? Yani siz agemas, moraimas, kuremas gibi kelimeleri kullanıyorsanız bu verdiğiniz şeyin karşı taraf için iyi bir şey olması gerekiyor. Peki şöyle bir şey olsaydı. Mesela seikyusho, fatura demekti değil mi? Birinden bir şeyin bedelini isterken, fatura verirken seikyusho ifadesini kullanıyorduk. Yani şöyle bir cümle olsa, ben Ali'ye fatura verdim deseydim, o zaman agemas'ı kullanabiliyor muyum? Hayır, kullanamıyorum. Çünkü agemas olumlu şeyler için kullanılıyordu. Böyle durumda watashi wa Ari-san ni seikyusho watashimashita diyeceğim. Yani watashimasu yine vermek demek ama daha çok böyle eyleme odaklı, elden bir şey uzatıyormuşum gibi düşünüyorum. Watashi wa Ari-san ni seikyusho watashimashita, agemashita demeyeceğim. Birinci konu bu. İkinci konu, bakın agemas, moraimas, kuremas'la ilgili cümleler kurmuştuk değil mi?
Mesela omiyage'den gidelim. Watashi wa Tanaka-san ni omiyage o agemashita. Ben Tanaka'ya omiyage verdim. Burada illaki ben olmak zorunda değilim. Eğer bu sizin bir kız kardeşiniz, erkek kardeşiniz olabilir ya da şirkette çalıştığınız bir yakın arkadaşınız olabilir. Kendinizle eğer aynı grupta gördüğünüz bir kişi ise yine bu ifadeleri kullanabiliyorsunuz. Yani Watashi wa Tanaka-san ni omiyage o agemashita ya da Imoto wa Tanaka-san ni omiyage o agemashita, Musume wa Tanaka-san ni omiyage o agemashita. Bakın akrabalık ilişkilerinde de yine benzer şekilde ageması kullanabiliyorsunuz. Tıpkı sanki özne sizmişsiniz gibi. Ama aslında burada özne farklı kişiler olabiliyor. Bunlar moraimas ve kuremas için de geçerli. Yani watashi wa Tanaka-san ni omiyage o moraimashita da diyebiliyorum. Ama bu benim annem de olabilir, babam da olabilir, kız kardeşim de olabilir, abim de olabilir. Böyle bir özne ile cümleye başlasam bile yine omiyage o moraimashita ifadesini kullanabiliyorum. Peki. Fakat şuna dikkat. Tanaka-san wa Yamada-san ni omiyage o moraimashita dediğimde bakın benden bağımsız olarak iki kişi var değil mi söz konusu? Tanaka Yamada-san'dan omiyage aldı. İki tane farklı kişi var. Böyle bir durumda söyleyebiliyorum, moraimas'ı kullanabiliyorum. Fakat şöyle olsaydı. Tanaka-san wa watashi ni omiyage o moraimashita. Bakın bu kullanım biraz kulak tırmalıyor. Yani eğer watashi'yi kullanacaksam watashi wa Tanaka-san ni omiyage o agemashita yı tercih edebilirim. Ama Tanaka-san wa watashi ni omiyage o moraimashita ifadesi kulak tırmalayan bir ifade. Peki üçüncü dikkat edeceğimiz konu ne demiştik? Agemas, moraimas, kuremas. Eğer kullandığım yapıda karşı tarafı yüceltmek istiyorsam, yani benim karşımdaki kişi statü olarak benden üst seviyedeyse, yani ben bunu eğer yüceltmek istiyorsam bu fiiller değişiyor. Agemas yerine sashi agemas, moraimas yerine itadakimas, kuremas yerine de kudasaimas ifadelerini tercih ediyorum. Burası biraz ezber olabilir. Agemas, sashi agemas, moraimas, itadakimas, kuremas, kudasaimas şeklinde değişiyor. Yani düşünelim. Watashi wa Tanaka-san ni omiyage o agemas dediğimde maslı yapının zaten hatırlarsanız zaten kibar bir kullanım değil mi? Ben Tanaka'ya omiyage vereceğim dedim. Ama bunun yerine Watashi wa Tanaka-san ni omiyage o sashiagemasu dediğim an bakın Tanaka'nın bana göre üst konumda olduğunu ben buradan anlıyorum. Belki siz burada Tanaka-san yerine Tanaka-sama ifadesini tercih edebilirsiniz. Ben Tanaka-sama'ya omiyage vereceğim derken sashiagemas'ı tercih edeceksiniz.
Peki moraimasu bakalım. Watashi wa Tanaka-san ni omiyage o moraimasu. Ben Tanaka'dan omiyage alacağım. Bunun yerine eğer karşı tarafı yüceltmek istiyorsam Watashi wa Tanaka-san ni omiyage o itadakimasu ifadesini kullanıyorum. Peki şimdi de kuremasu kudasaimasu. Tanaka-san wa watashi ni omiyage o kuremasu. Tanaka-san bana omiyage verecek. Tanaka-san wa watashi ni omiyage o kudasaimasu dediğim anda artık Tanaka-san'ı daha da yüceltmiş oluyorum. Yani üst bir pozisyona koymuş oluyorum. Dolayısıyla bu çiftleri, bu kelime çiftlerini öğrenmekte fayda var. Tekrarlıyorum. Agemasu, sashiagemasu, moraimasu, itadakimasu, kuremasu, kudasaimasu. Peki dördüncü ve son konu. Şimdi sashiagemasu ve agemasu ifadelerine bakmıştık. Vermek demekti. Eğer karşı tarafı yücelteceksek sashiagemasu ifadesini kullanıyorum. Peki eğer konum olarak benden daha düşük bir statüdeyse bu sefer ne yapacağım? Bu sefer yarimasu ifadesini kullanabiliyorum. Bakın şöyle bir ifademiz olsun. Az önceki omiyage'den gidelim. Omiyage o sashiagemasu dediğimde omiyage vereceğim diyorum ama yani hediye verecek ama karşı tarafın statü olarak üst pozisyonda olduğunu ben burada anlıyorum. Eğer deseydi ki omiyage o agemasu, bu sefer yine kibar bir şekilde omiyage vereceğim diyorum ama az önceki gibi bir yüceltme yok fakat kibar bir kullanım. Fakat bu omiyage vereceğim kişi statü olarak benden düşükse diyelim ki bir çocuk, bir çocuğa vereceğim. Omiyage o yarimasu ifadesini kullanabiliyorum. Bakın burada yarimasu tercih edebiliyorum. Fakat birkaç örneğe baktığımızda bu yarimasu kullanmak için illa karşı tarafın bir kişi ya da bir statü olmak zorunda değil. Mesela çiçeğe su vermek ya da bir köpeğe yemini mamasını vermek gibi ifadelerde de yine yarimasu ifadesini tercih edebiliyorum. Hana ni mizu o yarimasu. Bakın burada çiçeğe su vereceğim. Inu ni esa o yarimasu. Köpeğe mamasını veriyorum, değil mi? Yani yarimasu ifadesi statü olarak sizden düşük olan işte çocuklar için belki kullanabilir ya da yakın arkadaşınızdır, çok yakındır. Yine siz yarimasu tercih edebilirsiniz tabii ki böyle bir durumda. Fakat bunun dışında işte çiçeğe su vermek, köpeğe yem vermek, mama vermek gibi şeylerde de yarimasu tercih ediyorsunuz. Dört tane dikkat edilecek konudan bahsettim. Şimdi de şu alıştırmayı yapalım. Lütfen şu cümleleri Japonca'ya çeviriniz. Cevapları önümüzdeki hafta bakacağız. bir. Arkadaşım doğum günümde tişört verdi. Bakın buradaki verdi ifadesi aslında hediye etti anlamına geliyor. Yani arkadaşım doğum günümde hediye etti. Ne hediye etti? Tişört hediye etti.
İkinci cümle, yılbaşında annemden yeni bir çanta aldım. Buradaki çanta tabii ki hediye anlamında. Yani yılbaşında annemden yeni bir çanta hediye aldım. Yeni neydi? Önceki konularda çıktı. Çanta da çıktı. Düşünün ve bunları çevirmeye çalışın. Üçüncü cümle de şu. Murat Hoca kendi kitabını bana bedavaya verdi. Yani Murat Hoca kendi kitabını bana bedavaya hediye etti. Burada bilerek hoca ifadesini kullandım ki cümlede karşı tarafı yüceltecek bir şekilde bir Japonca kullanın. Bilmediğimiz kelime kendi derken jibun ifadesini kullanıyoruz. Bedavaya derken tada de ya da murio, murio de ifadelerini kullanabiliyorsunuz. Bu üç cümleyi lütfen Japonca'ya çevirin. Önümüzdeki hafta birlikte bakacağız. Şimdi fragmanlarımıza geçiyoruz. Bu konuda sadece bir fragman verdim bilerek. Birazdan sebebini anlatacağım. Öncelikle fragmanda çıkan ifade şu. Toshi-kun ile aynı şirketten ön kabul aldım. Toshi-kun yani Toshi bir kişi ismi, kun ile kullanılmış. Sizden bu cümleyi Japonca'ya çevirmenizi istiyorum. Toshi-kun ile aynı şirketten ön kabul aldım. Şimdi aynı kelimesi onaji, onaji. Şirket, kaisha, kaisha. Ön kabul, naitei. Konunun başında belirtmiştim. Naitei. Aslında ön kabul tebligat değil mi bu? Naitei suchisho da diyebiliyoruz. Ama burada kısaltılmış sadece naitei, naitei ifadesini kullanacaksınız. Biraz düşünün. Toshi-kun ile aynı şirketten ön kabul aldım. Peki dinleyelim mi? Tamam, fragman gelsin.
トシ君と同じ会社から内定もらいました。
Duyabildiniz mi? Bir kez daha gelsin.
トシ君と同じ会社から内定もらいました。
Kullandığı ifade şuydu. Toshi-kun to onaji kaisha kara naitei moraimashita dedi değil mi? Toshi-kun to onaji kaisha kara naitei moraimashita. Peki bu fragmanı kullandığımız filmin ismi ve önemli detaylarla ilgili web sayfasını buradan görüyorsunuz. Daha önce söylediğim gibi bilerek bir tane fragman size izletiyorum. Çünkü ileride bu almak, vermek ifadelerini başka fiillerle birlikte kullanacağız. Yani bu konu tekrar karşımıza çıkacak ve orada bazen lütufta bulunma anlamında karşımıza çıkacak. Mesela Benim için pencereyi açar mısın gibi ifadelerde yine bu moraimasu yapısı karşımıza çıkacak. İşte o zaman farklı konularda, farklı yapılarda farklı fragmanları size sunacağım. Onun için bilerek bu sefer fazla kafanızı karıştırmak istemedim. Bilerek bir tane fragmanda bulundum. Şimdi isterseniz özetleyelim bu konuda neler yaptık. Agemasu, moraimasu, kuremasu, yarimasu gibi ifadeleri gördük. Aslında bunları biraz toparlamak istiyorum ki kafanızda biraz şekillensin diye. Şöyle söyleyebiliriz. Watashi wa Ari-san ni purezento agemasu. Ben Ali'ye hediye vereceğim. Watashi wa Ari sensei ni purezento sashiagemasu. Ben Ali Hoca'ya hediye vereceğim. Bakın buradaki vermek daha kibar. Watashi wa Ari ni purezento yerimasu. Ben Ali'ye hediye vereceğim. Bilerek sanı attım ki sanki karşı taraf bir çocukmuş gibi düşünün diye. Watashi wa Ari ni purezento yerimasu. Bakın bunların hepsi aslında vermek anlamına geliyor. Şimdi de almak ifadelerine bakalım. Watashi wa Ari-san ni purezento moraimasu. Ben Ali'den hediye alacağım. Watashi wa Ari sensei ni purezento itadakimasu. Ben Ali Hoca'dan hediye alacağım. Bakın hoca ifadesini kullandığım için yine bu sefer almak ifadesini yüceltmek anlamında itadakimasu burada tercih ettim. Bu cümlelerde siz ni yerine karayı da kullanabilirsiniz. Watashi wa Ari-san kara purezento moraimasu. Watashi wa Ari sensei kara purezento itadakimasu. Daha sonra kuremasu ve kudasaimasu vardı, değil mi? Ari-san wa watashi ni purezento kuremasu. Ali bana hediye verecek diye çeviriyordum. Buradaki önemli nokta watashi ni bana ifadesi. Ari sensei wa watashi ni purezento kudasaimasu. Ali Hoca bana hediye verecek dedim ve bu onu biraz daha karşı tarafı yüceltmek için kudasaimasu ifadesini burada tercih ettim. Lütfen bu cümle kalıplarını aklınızın bir köşesine yazınız. Çünkü ileride karşımıza çıkacak. Bu yüzden bu konu önemli bir konu. Bu derste doğum gününde hediye aldım ifadesi üzerine çalışmıştık. Önümüzdeki hafta yirmi üçüncü derste hobim Japon yemekleri yapmaktır ifadesini kullanacağız. Ve bu dersle birlikte artık fiillerin sözlük hallerini çalışacağız ki bu da bizim için çok önemli bir konu. Çünkü ileriki konularda bu yapılardan sıklıkla yararlanacağız. Peki, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım zor bir ders olmamıştır. Çalışmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.